Selamlar, Brawl Stars'ın yeni bölümüne hoş geldin dostum. Bu videoda sizlerle birlikte Güç Ligi'nin on birinci bölümünü çekiyor olacağız. Şu anda her zaman olduğu gibi yayındayız. Yayında ben bunları çekiyorum. Şimdi en son nerede kalmıştık? Gördüğünüz gibi Elmas üçteyiz ve Gizemli bire doğru ilerliyoruz. Çok az kaldı. Toplam otuz üç e, maç kazanmışım. otuz üç tur kazanmışım. Şimdi giriyoruz. Bakalım nasıl mücadele yapacağız. Oo, taş madeni çok güzel. Ee, ben en son sıradayım. Demek ki yanımdakiler o kadar yüksek değil. Yo, yüksek, yüksek. Ben en alttaysam onlar gizemli bir iki falandır herhalde. Burada yasaklayacak olduğum savaşçı Cordelius olur benim. Cordelius'u yasakladılar. O zaman ben Rosa'yı yasaklayayım. Maisie burada güzel olabilir. Ben Rosa'yı ya da Surge'ü mü yasaklasam acaba? Stu'yu yasaklıyorum. Yani Stu de çok can sıkıcı. Aa, ilk, seç, ilk onlar seçecek. Ben midde Maisie fena olmaz aslında. Maisie güzel olabilir. Eğer iyi oynadığım takdirde bayağı götürebilirim. dokuz seviye için süpersin abi. Ben Maisie'yi almak istiyorum. Maisie'yi banlamamışlardır. Çok güzel. Maisie'yi bulursam alacağım. Maisie'yi aldım abi. İlk seçim Maisie. Biraz farklı ama hadi bakalım. Oo, Rico ve Squeak. Hadi bakalım. Let's go. Karşı tarafta Jin. Onlar ne alacak? Midde Jin duracak. Belki takım arkadaşıyla değişip on bir yapar ama bu seviyede onu <laughs> pek yapacaklarını zannetmiyorum. beş saniye. Crow aldı. Oo, Crow tehlikeli ha. Crow tehlikeli. Ya benim iyi oynamam lazım. Hayır, Raf alma. Raf alma reis, dur sana bir şeyler önereyim. Bekle. Dur. Raf alma kanki. Senden midir? Oo. Ya da reis ne istersen onu al. Reis. Rafs mı alacaksın? Otis güzel. Otis çok iyi. Otis al. Ben Otis önereyim sana. Raf aldı. Süpersin abi. Oo, çevirmişler. Rakip güzel ha. Rakip gerçekten güzel. Umarım kazanırız. Kamerayı az daha yukarı aldım. Hadi bakalım. Oo. Çok iyi ya. Bakalım middeyiz biz.
Tüh. Rico da solda ona karşı bir şey yapamadı. Oğlum bu maç kaybedebiliriz ha. Bakalım. Oradan bile aldı beni ha. Ya bizim takım harbi iş yapmıyor ya. Baksana. Aynı yere geçin abi, süpersiniz. dokuz elmas. En sonunda süperle bir şey yapacağım. Şu sinek bir giderse eğer. Sinek bir git. Allah cezanı vere. Oğlum her yerden sinek geliyor. Çok güzel aldık. Çok mu iyiyiz be? Mükemmel miyiz be? Yine mi gol be? Hadi bakayım. Nasıl çevirdik be? Çok güzel oynadık. Harika. Sineğe rağmen oynuyoruz. Çok güzel. Çok güzel. Rakip tehlikeli bir olsa biz güzel çeviriş yaptık. Biraz daha iyi şu Mortis'i şey yapmamız lazım. Sağ sol, hadi hadi hadi. Ayrımını güzel, ayrımını güzel yapın hocam. Çok güzel. Yine mi süperiz be? Can doldur bro, can doldur bro. Nere nere nere? What's up bro? Şu bebekleri ben bir alayım.
Let's go! Oh, Maisie gücü be! Maisie gücüm abi. Çok güzel bir maç. Let's go! Ne diyorsunuz abi? Mükemmel değil miydi ya? Harikaydı. İlk maç ben gerçekten e, endişeliydim. Niye? Çünkü bayağı kötü başladık. Hiçbir yer alamadık. Oyun attı harika. Hiçbir yer alamadık. Ama sonrasında olaya çok iyi müdahale ettik. Ve maçın ilk turunu rahat kazandık. İkinci turunda ise asla üstünlüğü rakibe vermedik. Ee, Ruffs sola, Rico sağa geçti bu sefer. O çok güzel oldu. O yüzden ikinci maçı çok daha rahat kazandık. Oyuncular kimler? kırk bir bin en yüksek rütbesi gördüğünüz gibi Elmas üç. Bu arkadaşımız Gizemli üç yapmış. Oo güzel. Güzel hesap, fena değil. Bunlarda neler var? elli iki bin kupa. otuz beş bu, otuz beş Piper. Vay kardeşim, bunları büyük ihtimal üç ve üçte yapmıştır diye düşünüyorum. Şurada Mortis elli yedi bin. Vay tehlikelisin. Şurada bir tane de Crow görüyorsunuz ki bu da gördüğünüz gibi gizemli ikiye kadar ulaştı. Güzeldi. Ben maçları beğendim. Ee, bu videolukta bir e, maç yap yapmış olalım. Toplam altmış tur. Yani bir maçın iki tur olduğunu söylüyor. İkisini de kazanırsanız eğer. Yani onu maç olarak söylüyor ama içeride kazanmış olduklarınızı tur olarak söylüyor oyun. O yüzden ben de bunu ifade ederken dikkat edeceğim. Evet, bu video bu kadar. Sonraki videolarda görüşürüz. Hepiniz hoşçakalın.
I never meant to fall. All I wanted was a touch of artificial love. We just make it up, 'cause reality will never be good.